Tarihte Osmanlı Devleti'ni yıkmak için sayısız planlar ve ittifaklar yapıldı. Selçuklular ve Osmanlılara karşı düzenlenmiş Haçlı seferleri bunların en meşhur örneklerindendir. Ama bunların hemen hemen hiçbiri tam olarak hedefine ulaşamadı. üç Aralık bin dokuz yüz altı tarihinde Avrupa'da bazı ülkelerin gizli servislerince yapılan toplantı, Orta Doğu'da yaklaşık bir asır devam edecek yeni Batı düzeninin başlangıcını oluşturdu. Bu toplantılar Londra'da yapılıyordu. Önceleri yedi sekiz ülkeyle başlayan ittifaka katılanların sayısı artıyordu. Dönemin en güçlü Avrupa devletlerine Rusya'nın da dahil olmasıyla ittifak on bir ülkeye ulaşmıştı. Çeşitli hazırlıklar ve Osmanlı Devleti içinde önemli noktalarda görevli işbirlikçilerin tespitiyle bunlarla yapılan anlaşmalardan sonra on yedi Mart bin dokuz yüz sekizde harekete geçildi. İşte bu tarihten itibaren Osmanlı ülkesinde meydana gelen olumsuz siyasi ve sosyal hareketlerin terör, kargaşa ve savaşların büyük çoğunluğu bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz sekiz arasında hazırlanan o planların uygulanmasının neticeleridir. Balkan Savaşları, Trablusgarp Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve arkasından Anadolu topraklarının istilasını bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Dışarıdaki düşman koalisyonuyla içerideki işbirlikçilerin dayanışması neticesinde Anadolu topraklarına parya biçiminde sıkıştırıldık. Osmanlı'yı parçalayan Batı koalisyonu, Osmanlı'dan koparılan toprakları kendi aralarında paylaştılar. Her ülke kendine düşen yerlerde gizli manda yönetimler kurdu. Türkiye'de de yeni bir yönetim kuruldu. Kurulan bu yeni düzen aslında Batı açısından Büyük Orta Doğu Projesi'ydi. Başarıyla tesis ettiler ve uyguladılar. Bu düzen yaklaşık bir asır sürdü. Ancak Sovyetlerin yıkılmasından sonra başlayan süreç, Orta Doğu'da oluşturulmuş gizli düzenin birçok açıdan deşifre olmasını kolaylaştırdı. Halk bilinçlenmeye başladı. on bir Eylül kurgu saldırıları Amerika Birleşik Devletleri derin yapılanmalarının provokasyonuydu. Bu büyük saldırı bahane edilerek Orta Doğu'da bir asır önce tesis edilmiş gizli Batı düzeni yeni döneme uyarlanmak istendi. Tıpkı yirminci yüzyılın başında olduğu gibi bölgede ardı ardına savaşlar ve saldırılar çıkacak. Eski düzenler ve yıpranmış kukla yönetimler değiştirilecek, sözüm ona demokratik ve özgür yeni kukla ve manda yapılar kurulacaktı. Ama bu defa tutturamadılar. Yani on bir Eylül iki bin on bir saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri tarafından telaffuz edilen Büyük Orta Doğu kavramı yeni bir kavram değil. Esas Büyük Orta Doğu Projesi yirminci yüzyılın başında Batı tarafında oluşturulmuş ve başarıyla da icra edilmiştir. Son yenileme projesi ise ellerinde patlamıştır. Esas konumuz bu olmadığı için detaylarına girmiyorum.
Konumuz yirmi sekiz Şubat. yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat gibi darbeler Türkiye'de kurulan ve halka karşı yapılandırılmış olan Batı düzeninin update yani yeni gelişmelere karşı güncelleme manevralarıdır. Darbecilerin bize söyledikleri gerekçelerin tamamı kurgudur, yalandır veya palavradır. Bu darbeciler bin dokuz yüz sekizde ortaya çıkmış olan işbirlikçi damarın devamıdırlar. Yalçın Küçük, Ergenekon operasyonunda evinde gözaltına alınırken bir gazeteciye el yazısıyla gönderdiği mesaj son derece manidardır. Yalçın Küçük imzalı o notta bin dokuz yüz sekizde kurulmuş olan Cumhuriyet iki bin sekiz yılında yıkılmıştır diyordu. Bize öğretilen Cumhuriyet'in bin dokuz yüz yirmi üçte kurulduğudur. Acaba Yalçın Küçük Cumhuriyet bin dokuz yüz sekizde kuruldu derken neyi kastetmişti? Cumhuriyet döneminde Anadolu halkı ne zaman kendini toparlamaya başladı, ne zaman belini doğrultmaya kalkıştıysa muhakkak derin bir darbeyle tekrar yere serilmiştir. Bütün darbelerin esas amacı budur. Yani Türkiye'yi Türkiye halkından korumak. yirmi sekiz Şubat süreci yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide yapılan M G K toplantısıyla başlamıyor. Aslında o toplantı bir başlangıç olmaktan çok bir sonuçtur. yirmi sekiz Şubat döneminde ülkede geleceğe dair ufku olan kültürlü, bilgili, inançlı gençler bir bir tespit edilip fişlendi. Ardından bu tespit edilen insanlar gruplara ayrılarak ona göre tedbirler alınmaya başlandı. İlk grupta devlet ve kamu kuruluşlarında yer alanlar vardı. İkinci grupta vakıf, dernek, cemiyet, cemaat kurup halkı aydınlatanlar ve toplumun dini öncüleri yer alıyordu. Üçüncü grup iyi eğitim almış, kültürlü, bilinçli, ufku geniş, hatta yurt dışında okumuş ancak gelecekte ülkedeki derin yapılanma için tehlike oluşturabilecek insanlardan oluşuyordu. Dördüncü grupta görülenlerse tüm bu grupların içerisinde olup silah kullanabileceği ve derin yapının dayatmalarına karşı direnebileceği varsayılan insanlardan oluşuyordu. Darbenin altyapısını oluşturmak için Batı Çalışma Grubu adında bir yapı kuruldu. B Ç G'nin içerisinde ise bir istihbarat grubu kuruldu. Ayrıca MİT, Genelkurmay İstihbarat, JITEM ve Emniyet İstihbarat içerisinde de özel birimler oluşturularak bu yapının elemanları dünyanın dört bir yanına dağıtıldı. Gelen rapor ve çalışmalar bir bir değerlendirildi. Bu çalışmalar için devletin hazinesinden veya bütçesinden ödenek ayrılmadı. Bu devasa gizli yapının harcamaları başka yollardan karşılandı. O dönemde içi boşaltılan veya su pahasına belli isimlere peşkeş çekilen bankalar kullanıldı.
O dönemde batırılan bankaların hesap hareketlerinin çok titizlikle incelenmesi, bankaların yönetim kurullarında yüksek maaşlarla görev almış generallerin hangi bankacılık tecrübelerinin sonucu olarak bu göreve getirildiklerinin, bankalara nasıl müdahale ettiklerinin ortaya konulması gerekiyor. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedinin yaklaşık iki yıl öncesinden başlayarak iki bin yediye kadar geçen on on iki yıl zarfında altı milyondan fazla vatandaşımız fişlendi. Bunların içerisinden yaklaşık altmış dört bin memurun derhal görevden uzaklaştırma süreci başlatıldı. Ama buna tam muvaffak olamadılar. Lakin fişlenen altı milyon insanın iki milyonuna değişik şekilde işlem yaptılar. Binlerce mütedeyyin memurun siciliyle oynayarak terfileri ve kritik görevlere gelmeleri önlendi. Fişlenen insanların fişlenme gerekçelerine bakıldığında dini vakıf, dernekler, cemiyet ve cemaatleri kuranlar, oluşturanlar, toplumda dini önder olanlar, başörtüsü ve sakal konusunda direnenler, dindar olup siyaset yapanlar, sivil toplum örgütü içerisinde olanlar ön plandaydı. Üniversitelerde görev yapanlar veya üniversitelerde bu kesimlere ait gençlerden ya başörtüsüyle, ya sakalıyla, ya ibadetleriyle ya da söylemleriyle çok açık ve net olarak İslami kimliğini ortaya koyanlar dikkat çekiyordu. İşte yirmi sekiz Şubat darbesi de diğer darbeler gibi bu ülkenin yerli insanlarına karşı yapıldı. Ama ne acıdır ki bu ülkenin insanlarına karşı bütün bunlar reva görülürken mağdur görünümlü bazı işbirlikçiler de kendilerini kullandırdılar. O konuya da başka bir analizde dikkatleri çekmek istiyorum.